Yanımızda biri var abi. Geliyor.
Tamam.
Bu buradaysa evet, arkamda biri daha var.
Takım var.
Sağa doğru süzülüyorlar.
Hepsi var hepsi. Tam takım var. İki tanesi çok uzak ama.
Sağa doğru süzüldüler.
Daha geçti onlar.
Bizde abi durum.
Tamam, onlar sağa gitti.
Hı, bizde. Alanda adayı verirse
Uzak değiller.
Alanı yukarı ben çizdim alanı abi.
yukarı mı verecek?
Yani orayı çizdim ki buraya atsın diye.
Ha. İyi hadi bakalım.
Ben şu ileride buggy gördüm abi.
Abi madem
Onu alayım. Madem kimse yok.
biz oynayalım.
Aa, adam iniyor.
Bize basarsa.
Adam altımıza adam iniyor. Arabaya indiler.
Arabaya gidiyordur o.
Evet aldılar. Ben de buggy'yi alıyorum. Abi alanı nasıl çizmişsem öyle atmış.
Ah siktir ya.
Ulan bu ne be?
Arabayla geliyorlar. Önlerini keseyim mi? Dur, buggy'ye bindim, hiç hareket etmiyorum. Aha. Çarptı bana orospu çocuğu. Ananı avradını, buggy'mi de ters çevirdi ya.
Ha,
Piçe bak ya. Aa, arabayla geliyor.
öldün mü yani sen şimdi?
Yo. Aha düzelt. Düzelt lan beni. Bana çarpmaya çalışıyor manyak.
Geleyim mi sana?
Yanımdalar.
Ben fullüm. Gelebilirim.
Gidiyor gidiyor. Bakayım dönecek mi? Yok, gitti.
Onlarda da bir bok yok ki. Ne yapacak olsa.
Hangarda direkt fullendim.
Evet.
Araba sesi var.
SK6 var ya.
Solda. Solda. Sol tepede.
Sol.
Bir düştü.
Düştü bire. Dön istiyorsan.
Dur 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 yavaşla.
Dön dön dön.
Abi yavaşla.
Tamam.
Basın abi şunlara.
Abi
Nerede?
Bas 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 bas. Devam et devam et.
kaldıracaklar onlar adamı. Sisliyorlar.
Devam et devam et.
Ben tepeden vuracağım.
Adam bana dönük. Siz indirin abi onları.
Bu da düştü. İkisi de düştü burada.
Basın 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 bas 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 bas. Go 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 go.
O da düştü. 3 düştü. 3 düştü. Bir kişi kaldı. Tamam abi.
Yes!
Hepsi öldü. Hepsi öldü.
Alright.
Ağızlarına sıçtım hepsini.
Çok iyi. Çok iyi.
Oh be çok şükür.
Bende ne yok ya?
3x abi 3x gözünü seveyim 3x'in.
Ben vallahi direkt poloyla vurdum herifleri.
Yok mu bir red dot lan?
Ya abi.
Gel gel burası dolu dolu burası gelin yukarı. Hepsini burada vurdum zaten.
Araba.
Araba. Bekleyin, acele etmeyin.
Geldi. O da öldü.
Öldü. Oh.
<laughs>
Uhu.
Adamlarım.
Neler oluyor hayatta?
Koyduk çocuklara.
Bana 556 lazım gençler acil. Sil mermim bitti.
Aşağıda vardı galiba.
Yok ki.
O değil.
Aşağıdaki.
Şurada. Şurada droplarımız var.
Kit basmayı unutup da öleceğiz. <laughs>
Yok yok. Ben bu saatten sonra kolay kolay ölmem abi.
Abi.
İşte o sihirli kelimeyi söylemeseydin keşke.
Yok abi beni kimse vuramaz bu saatten sonra.
<laughs> Hala söylemeye devam ediyorsun.
Saatten sonra gönül lafta durmaz.
Israr ediyorum.
<clears throat> Sağlam araba bırakmadınız. Alana nasıl gideceğiz?
Sonra
Yok var var burada baki var.
yalan mı?
Mesafesi 10 numara.
Üçünü birden indirdim ya kanka o yüzden.
Aa, ezeceğim sizi, kaçırın.
Direkt adamlara aman akın gidiyor.
Üçünü birden aynı anda vurdum kanka. Direkt vurdum direkt.
Direkt.
Tabii. Altımızdaki evde dolu mu?
Lan önümüzde araba varmış. Niye almadıysak onu?
Abi.
Şu hangarın olduğu yer. İşaretim neresi? Tamam.
Step yemeyelim abi.
Abi çok açığız ya.
Çevre kontrolü.
Birazdan arkamız kapanacak.
Ben şu eve bir bakacağım. Kimse var mı?
Aslında açık değiliz kanki.
Değiliz değiliz. Arkamız birazdan kapanacak abi.
Solumuz compound var.
Orası dışarıda ya.
Cross koydum. Devam et Yalçın.
Kampotum var.
Hı?
Cross koydum Yalçın. Devam et.
Hı?
İyi gözüküyor.
Bakacağım bakacağım.
Ölüm evleri abi. Bu oyunun biteceği yer ölüm evleri.
Temiz. Temiz. Aa komp. Komp isteyen var mı? Alayım mı? Aldım.
Olur. Al al.
Var var.
Aldım.
Al baba.
3x var mı orada? 3x.
3x yok. Mermi alıyorum. 3x arıyorum sana. 3x.
Yoksa da sorun değil ya. 2x ile idare ederim.
Yok.
Tamam.
Aynen abi. Ölüm evleri dolu.
Komp atayım. Emre.
Benim evi ne ya?
Şu bir numarada işaretlediğim yer var ya abi.
Evet, arkamız tertemiz abi. Ait.
Güzel.
Arabaya gerek bilmem var mı?
Cover olarak alayım mı onu kulübenin yanına şuraya?
Abi şu nereye lan ora?
İşaretiniz evler dolu olabilir mi? Dolu mu?
Dolu, sarıyla çizdiğim yer mi? Dolu dolu.
Evet.
Dolu.
Ha,
Peki şey alanda mı abi? Sığınak alanda mı?
Bakıyorum da.
Sığınak da alanda değil.
Değil
İniyorum ben.
Ben arabayı abi o şeye çekiyorum ya.
değil.
Kulübenin önüne çekiyorum. En azından cover olur bize. Zaten bu araba patlar.
sağımız var. Sol evler mi var mı acaba Sevenli?
Vardır vardır. Severni vardır mutlaka.
Hadi be. O zaman arabayla gidecektik abi ya. Nereye gidecektik gerçi?
Yapacağım.
Çok açık ya. Çok açık buralar.
Kürşat çekil oradan.
Aynen abi.
Kürşat oradan çekil.
Bir şey söyleyeyim mi? Sevenli'ye girmişler. Kapıları açık ama.
Evet evet açık ama kimse yok. Hiç hareket yok.
Sevenli'ye arkadan kafa atıyorlar.
Hiç hareket yok.
85 tarafından iki araba.
Valla.
Evet.
Gördüm. Bir tane açıkta koşuyor.
85'te.
Bende susturucu var ya.
Evet açıkta koşuyor. Kulübe gidiyor.
Sıkayım mı?
Kulübe gidiyor.
Ay yok abi ya. Sıkmayın ya.
Tamam.
Çıkarmazlar bizi buradan.
Arkamıza bakıyorum.
Yerimiz güzel ya. Bundan sonraki alan önemli.
Şu Severni'dekiler bakayım giderse iyi olacak oradan.
Gidiyorlar abi arabayla. Durdu adam.
Hah, gördüm.
O da bizi gördü bence. Yok, görmemiş.
Yok, görmedi.
Sabit dursa da bir tane çaksam ona diyeceğim ama çakmıyorum.
Abi düşse bile
Yok yok, çakmıyorum.
Aa bir dakika.
oynayacak.
Yeşil araba geliyor o lavuğa.
Gerek
Abi sessiz oynayalım lütfen.
Arkadaşı. Emre abi üstlerinde bir kişi var bak. E yönünde. Arabanın üstlerinde. Gördün mü? Bak o adam basıyor onlara.
Gördüm, gördüm, gördüm,
Bak kulübe ona bakıyor. Kulübeyi indirelim abi.
gördüm.
Sorun abi o zaman madem.
Kulübeyi indirelim abi. Bizim yerimiz onlardan daha güvenli şu anda.
Bak abi,
Bak yerde yatıyor. Lan nasıl gitmiyor mermi?
çok uzak abi.
Uzak.
7.
Araba gidiyor ona.
Yukarısı beni gördü. Tepe beni gördü.
Aha ayaktan yedi.
Yukarıdan biri sıkıyor bana.
Ah be.
Abi nereden sıkıyor bu ya?
Alan güzel.
Geri döndü.
Hey arkadaşlar bak çok
Hı.
Evet.
açıktasınız. Tepe bizi görüyor. Tepe tepe. Bu taraf bu taraf.
Sağ tepe. Sağ tepe.
Abi bu taraf bak bu taraf. Shooting Range bizi görüyor şu an çıktılar.
Şey var ya. Kulübe. Şuraya oynayacağız. Arabayı oraya çekmemiz lazım.
Bu Shooting Range galiba bir kişi.
Onur senin yerin güzel.
Evet abi. Sonra cover.
Onların olduğu tarafta bir kişi var.
Aynen öyle abi. Bura güzel. Arkandaki şey kulübe var ya. Bak şimdi. Söylüyorum sana 80.
Evet.
Orada iki kişi var. Biz onlara sıkıyorduk.
Tex. Tam gördüm.
Ha, burası 10 numara ya.
Ben sıktım onlara canım. Uzak kulübeden bahsediyorsun.
Bura 10 numara. Burada oynayalım. Aynen aynen.
Yapma.
Sıkıntı yok kral. Bir sis atarız. Kapatırız. Sevenli biraz sonra ateş edemeyecek. Gördüm o ateş edeni. Ah! Yedi benden.
Evet.
Daha ateş edemez o. Ediyor.
Nereden sıktılar? Seven'den değil mi?
Tepe tepe.
Severni beyaz bina sol. İki araba geliyor. İki araba geliyor beyler.
Abi beni nasıl?
Düşürdüm onu.
Bana satıp beni almanız lazım.
Adam geldi bir dakika.
Tamam.
Yalçın buna cross koyun abi.
Ben şu an tehlikedeyim.
Dedim abi her yere.
Şu an beni rahat bırakmıyorlar.
Az daha geri gelsene hacı, vuruyorlar.
Tazelemeniz lazım.
Sisim bitti abi.
Son bir sis. Oha arkamız. Severni. Şu adamlardan sis çekin abi. Bak tam önde bir tane loot var.
Ya nereden biliyorsun ya?
Tam önde bir tane loot var.
Bakacağım şimdi oraya.
Haydi. Sağlı solu çıkmış piçler. Beni siktir edin.
Ya nasıl görüyor bu ya?
Abi shooting range işte piçler oradan
Beyler
Diyeceğim ya.
çıktılar.
biraz daha benim olduğum tarafa doğru gelirseniz bura biraz daha iyi.
Çıktığım gibi vurdu piçlere bak.
Oha ya.
Sebep 4+1.
Oha. Sol taraf.
Nereden vuruyor hala anlamış değilim.
Soldan. Ben birazdan safe olacağım.
Abi, niye herkes bizi vuruyor yine ya?
Abi siz satın buraya bak alamam ben uçak şekilde.
Alırsın alırsın. O taraf kapalı kral. O taraf kapalı.
Alırsın oğlum alırsın.
Al.
Ha tamam.
Kutusu nasıl sıkıyorsun sen ya?
Piç miniyle köpek gibi sıkıyor miniyle.
Görsem mi ipneyi?
<clears throat> Olsun ya. Bu el iyi adam vurduk. Güzeldi. Biraz alan şanssızlığımız var.
Aynen bak.
Ona da yapacak bir şey yok.
4, 5, 6, 7 kill, 3 asist.
Çok iyi abi.
2,5 takım.
Güzel puan. Aynen abi. Aşağı şey var, gelişme var.
Çok iyi abi.
<laughs>
Olacak tabii abi, daha ne?
Onur, kaskın var mı Onur?
Hah. Yok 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 yok.
Pikleme kanka pikleme. Bir miniye düşersin sen. Bak şu lootlardan kask al git.
Ya.
Severni'nin şeyi sık... Ya abi hiç sis kalmamış.
Soldan sıkıyorlar abi.
Hep bomba var.
Çıkacak onlar da çıkacak şimdi.
Evet abi.
<clears throat> Aynen biraz sabredelim abi.
Kask var mı Kürşat orada?
Vardı, ben aldım bir tane.
Kırık mırık da olur fark etmez. Onur da hiç yok.
Yok. Yok. Bende de yoktu hiç.
Ya orospu çocuğu nereden görüyorsun ya?
Bakıyorum göremiyorum şeref.
Abi yok, ben de göremiyorum ya.
Abi sağa dikkat edin.
Aynen. Shooting Race işi bozdu.
Sevenli var mı?
Var var, oradan sıkıyor zaten Severni'den.
Değil mi? Orospu çocuğu.
Bir tam ucunda oynuyor. Çıkacak şimdi birazdan.
Biz var ya alanın kıyısında kalacağız ha, ucunda.
Dayanın abi dayanın. Bir şey söyleyeyim. Dayanın Severny çıkacak zaten mecburen. Çıkınca yukarı tepe onu vurur zaten.
Aynen. Ben tepedekilerin yerini göremedim.
Tek bir kişi kaldı orada.
O yüzden pikleyemiyorum hiç. Emre abi yat yat.
Tepeyi burada hiç göremedim.
Emre abi yat yat.
Abi
Ah be.
Buradan alma şansımız yok seni abi.
inanılmaz ya. Abi dibindeyim ya.
Al abi kalkayım istiyorsan bak.
Dur. Oraya gitme gel. Hah. Tamam.
Seni de böyle vurdu zaten herif.
Beni direkt böyle vurdu direkt. Çat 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 vurdu.
Abi yatın yatın.
Yukarıda kaç takım var anlayamadım ben hala.
Ben bilmiyorum. Hepsi bir crosslu amına kodum çocukları.
Alsınlar abi 3 kişisiniz. Piçler fake ateş ediyor olabilirler söyleyeyim.
Bir iki tane nak gelirse, bak bir iki tane nak gelirse pikleyebiliriz. Tamam.
Pikleme abi pikleme solla görüyor seni.
O sıkıyor. Sevenli sıkıyor.
Sabırlı oynayın ya. Az kaldı sabredin.
Sis olsa bitirdik bütün sisleri.
Bir tane sisim var abi. Bir tane.
Bende sıfır.
Ben şurada oynayabilseniz aslında şu kulübede.
İşte karşının durumunu görsem koşarım belki oraya da. Karşı sisli.
O kulübeye çıkabilseniz. Abi.
Ya şu soldaki ipneyi göremiyorum ya.
Tepede tepede tepede.
Ah be.
Nerede biliyor musun Emre? Emre yukarıda bu şey var ya alt yer şeyi.
Nerede?
Bir hit yedi benden de düşmedi.
İşaretleyebilir misin? İşaret alabilir misin?
Alabilir miyim bilmiyorum.
Emre şurada bir yerde adam bak şurada bir yerde.
Belki şöyle iyice dibe yanaşayım. Belki böyle alırsın kral.
Gel abi buraya.
Çok yüksekte adam.
Abi ölmek üzereyim. Eğer tehlikede değilseniz.
Görmüyor görmüyor orası.
Çocukları bize sıkıyorlar hala ya.
Hayır, adam orası şöyle bir cross koymuş ki tepeye çıkmış, size bakıyor direkt.
Biz çıkamayız canım. Mümkün değil.
Onu vurdum.
Biz buradan aynen ya.
Abi. Abi bir tane sis vardı bana. Sisi attım yere. Lazım olur belki size. Veya at böyle kaldır beni kral.
Bak piç ya. Piç ya. Oradan görüyor burayı.
Ölme ama Onur. Riske atma.
Ya yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım ölürsek de.
Zaten 8 saniye kaldı.
Buradan çıkamazsınız.
Yok canım zor.
İkinci cross koymuş oraya.
Orospu çocukları.
Terse gittin lan. Kanka terse gittin ha.
Kanka biliyorum biliyorum. Ya mümkün değil ki.
Abi mümkün değil.
İki. İki oldu.
İkinci olduk. Allah,
İkinci oldu.
Aa,
bunlar yayılmışlar abi o zaman.
dedim ya piçler fake ateş ediyor.
Neyse yapacak bir şey yok abi. İyiydi bu. Buraya kadar iyi bile geldik.
Ha, sol da bunlardan değil mi?
30
Oo anladım.
Aynen.
gibi. 37-38 puanımız var.
<clears throat> Elinize kolunuza sağlık. Güzel bitirdik en azından.
Eyvallah. Kaç puan? 41.
Hadi iyi geceler komple.
Oo.
Herkese
1.
Hadi iyi geceler.
iyi geceler.
Altın 2. Geri geldik. Hadi iyi geceler.
İyi. İyi.